Şehrin ortasında, dumanlı sokakta, sesim yankı olur gecede çatılarda. Kime ne, ben buradayım hala, yolumu çizdim, dönersem kırılsın kalemim, anla. Şehrin ortasında, gözler üstümde, bir elim cebimde, bir gözüm üstlerinde. Yakar geçerim her sözü, her engeli. Bu şehir beni tanır, ben de onu ezberle. Korna sesi, siren çalar, biz yürürüz ritimde. Gece 3 ışıklar yanar, ruhum hep tetikte. Yalnızlık alışkanlık, güvenmek delilik. Şehrin ortasında kurulur en kirli kimlik. Betondan duvarlar, hayaller dar alanda. Gülüş yoktur çoğunda, bakışlar pusuda karda. Ama ben ayaktayım, dik dururum, sokak bilir. Her adımda izim var, geçmiş önümde değil. Şehrin ortasında, dumanlı sokakta, sesim yankı olur gecede çatılarda. Kime ne, ben buradayım hala, yolumu çizdim, dönersem kırılsın kalemim, anla. Her semtte bir hikaye, her adımda hesap. Kardeşim düştüyse kalkarız beraber, hep benim tek kitap. Ayakta kalmak sanat, sokakta nefes almak sabır. Bizi bilen bilir, diğeri yorum yapmasın hazır. Köprü altı freestyle, çatılarda protest. Gözümde hedef var, kulağımda protest. Şehir bizi izliyor, biz de ona gülüyor. Şehrin ortasında doğduk, zirveye yürüyor. Şehrin ortasında, dumanlı sokakta, sesim yankı olur gecede çatılarda. Kime ne, ben buradayım hala, yolumu çizdim, dönersem kırılsın kalemim, anla.